Ruhumu eritip de kalıpta dondurmuşlar. Onu İstanbul diye toprağa kondurmuşlar. Havası suyu telli pulludur. Ay ve güneş ezelden iki İstanbulludur. İstanbul'dan Ordu'ya, Ordu'dan İstanbul'a selam olsun diyorum. Haftalık devam eden Anadolu'nun yerel kültürü bu hafta Ordu'yla devam ediyor. Yoğunluğu görüyorsunuz, ilgiyi görüyorsunuz. E, protokol görüşmeler daha yeni bitti. Şimdi standlara geçtik. Herkes birbirini özlemiş. Pandemiden de çıkıldığı için de bunda katkısı var tabii ki. E, hayırlı olsun diyorum. E, güzel bir dört gün geçirsin hem esnaf hem Ordu'dan gelen misafirler. E, İstanbul'da tanıma fırsatı olsun inşallah.